Hepinize merhaba gençler, ben Kadmezeviye. Bugün sizlerle arkadaşlar sunucu tanıtımıyla kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar.
Oha, kame, levye.
Geçenki videomda sorduğum gibi hangi sunucuda yeni serimize başlayalım demiştik gençler. Ve sonuç Hakan Dede üzerine gençler doksan üç kişi, e, yani yüzde yüz elli bir kişi oy kullanmış. Bunun doksan üç kişisi Hakan Dede'yi seçmiş gençler, yüzde altmış birini kapsıyor. kırk dört kişi Geveze'yi, yedi kişi Dream Network ve yedi kişi de Lydia'yı seçmiş. Ee, çoğunluk neredeyse biz de oradayız demiştik hatırlıyorsanız. doksan üç kişilik Hakan Dede'nin seçtiği sunucunun tanıtımıyla karşınızdayım. Ben tabi aşağı düşünce böyle aşağı düşüp duruyorum gençler. Eksi on bin fitteyiz. Hala düşüyoruz. O yüzden direkt sayıcımıza başlayalım. Skyblock'un gençler ilkbahar sezonu açılacağı için şu anlık kapalı, yeni paketler geliyor. Şu anda bakımda, daha sonra tekrar deneyin diyor. Survival'da şu anlık pasif, geleceklerde öyleymiş yani. Biz de Faction'a girelim gençler. Faction var ya <laughs> ama efsane başlayacağız Skyblock.
Tanıtım efsane var ya, efsane olacak gençler.
Buranın Skyblock efsane olacak gençler, onu da söyleyebilirim.
Burada başlayacağız Skyblock.
Ee, bir sekizde girdim. Lobby mod yasakmış, onu özür dilerim şimdiden. Onu şey kapatacağım. Şu yeni bir pack buldum gençler. Efsaneye çok hoşuma gitti. Vanilla B D Craft. Ben X yirmi sekiz kullanıyorum. İsterseniz iki, iki yüz elli altıda kullanabilirsiniz. beş yüz on ikisi var mıydı bilmiyorum bir sekiz için ama. yüzde doksan beş bir sekiz için sadece yüz, iki yüz yirmi sekiz vardı da bir on üç için beş yüz on iki falan vardı yani, onu biliyorum. Gençler ee, şey olarak ayarlayabiliyorsunuz sitesinden. Ne kadar şey olsun, ee, default olsun, ne kadar şey olsun, pack olsun. Ben full pack seçtim. Default yaptığınızda bazı yerler, yani mesela yüzde on default yaparsanız falan bazı yerler default olarak kalıyor. O kadar hoş olmuyor ya. Mesela ben ilk indirdiğimde onu bilmiyordum. yüzde elli yüzde elli seçmiştim. O da şey zannetmiştim. Pack'le normal nasıl duruyor zannetmiştim. yüzde elli yüzde elli de falan hiçbir şey hoşuma giden bir şey olmamıştı. Ee, sunucuda gençler slash warp yazdığımızda orman, ham madde, market, arena, arsalar, lapis, rütbe ham madde, edit, parkur, büyü, tamirci, sünger edit, kutular, simya, hapishane, boss alanı, V I P boss'u var şimdi. Labirent, koyun eventi, koşu eventi, P V P maden, avcı. Ee, orman klasik gençler. Ham maddede yüzde doksan beş klasik diyecektim, ham madde yokmuş. Karım bekle. Parkur, büyü, tamirci dedik, arena dedik. Şuradan lapisten devam edelim o zaman. Hediye kitinde gençler verimlilik on bir ve servet altı da dört pardon. Servet dört. Lapisin içinde zümrütler çıkıyor gençler. Slash Otosat diyoruz. Mesela kapatıldı benimki. Saat otosat yazdığımızda otomatik açılıyor. Böyle kazıyoruz gençler. Ee, otomatik envanterinize satıyor. altı bin liraya kaç tanesi satıyor? Tahmin herhalde bilmiyorum. O kadarını bilmiyorum. Ee, burada şeyler çıkıyor gençler. Ee, para çeki ve aynen para çeki iki çeşit. Ana. Bir eski bir yeni. Ben önceden de gelmiştim buraya da. Bir de kredi coin diye bir şey çıkıyor. Bu şey gençler. Chat'te önce kim yazacak diye bir şey var. Onun şeyiydi yani. Özür dilerim. Kapıyı kapatıp geldim. Abimin öküz gibi gülmesi geliyor. Buralarda bir şey konmamış mı? Var diye hatırlıyorum ben burada. Aa, garip oldu. Pardon, şu otosatı aç. Warp diyelim. Rütbe maddelerde de gençler hangi rütbedeyseniz oraya gidiyorsunuz. Mesela slash rank up diyeyim ben bir. Bir buçuk para lazım diyor. Benim daha yüz yirmi üç k param var. Ay yanlış yaptım. Warp diyelim. Gidelim. Mesela çırak ham maddesine gittik. Bu. Aa mesela dediğim şey bu. doksan dokuz sıfır beş sekiz dokuz sıfır beş dokuz dört sıfır. Benden önce yazan oldu. Neyse. Ee, slash sell hunt diyeyim be. Hop. Tamamdır. Gençler normal edit'e gidelim. Bir de sünger edit diye bir yer var. İki tane edit kısmımız var. Bir warp edit'e geldik şu an. Neymiş? Dönüştürücü. Edit set bölümü. Şuradan başlayalım dönüştürücüden. Hop. Obsidian taşına gençler. Verimlilik sekiz. Kırılmaz üç. Servet üç. Artı speed ve fast birerden edit kazma alabiliyoruz. Bu tarafta da bir şey yok. İki stack obsidian'e bir adet obsidian taşı alınabiliyor ama on altı adet obsidian taşına gençler e, koruma yedi setler alınabiliyor. Burada da kılıç mılıç varmış. otuz iki tanesine güç altı, yumruk bir, kırılmazlık üç, ateş bir, e, knockback neydi lan? Infinity falan ve falan birer varmış işte. Keskinlik sekiz ve dokuz kılıçlar da burada. Bu arada gençler keskinlik sekizde speed bir, in, bilmem ne damage bir var. Keskinlik dokuzda ise speed iki, öbür damage'den de iki varmış. Onu da söyleyeyim. Benim oyun ne bileyim İngilizce niye oynuyorum onu da bilmiyorum bir. Bu arada gençler şöyle bir şey var.
Şu kazmadan daha mı güçlü bana böyle geldi? Abi bu kazma kaç? Verimlilik sekiz. Benimki kaç? Verimlilik on bir. Ben bayağı önce girmiştim. Herkes de vardır belki bunda. Ondan da bilmiyorum da. Falcon. Ben bu Falcon'u bir yerden hatırlıyorum lan. Eski girdiğimde bana yardımcı olan mıydı ki? Tam hatırlayamadım şimdi. Verimlilik on bir ile de böyle takır takır kazıyoruz işte. Skyblock işte yeni açılacak dediği için Hakan abi. Herkes ne zaman açılacak deyip duruyor. Bu arada şunu fark ettim gençler, bakın. Ha. Şuraya da şey atmışlar. Hmm. Neydi onun ismi? Kırılmaması için bir şey atıyorlar ya. Tam hatırlayamayacağım. Onu atmışlar işte. Ben bir stack daha yapamadım değil mi ya? Gençler mesela şu anki konuşma alanımızdaki süre çapında bir dakika diyelim atıyorum. Verimlilik on bir olduğu halde bir dakikada şu an ee, daha bir tane obsidyen taşını ancak astık gördüğünüz gibi. Şu an altmış dört adet, yani bir stack etti. Hemen bir bakayım. Şurası da dönüştürücümüz. Şöyle yapıyorum hocam. Ve bir tane obsidyen taşı kazanmış olduk. Edge Ender Chest slash C miydi? Slash Gorav var bir de. Gö-, Gorav demiş. Görev var. Görevlerde gençler, e, oyuncu öldür var mesela. on altı akçe üç bin üç yüz yetmiş beş bin oyun parası veriyor. Boss öldür var on akçe yüz seksen bin oyun parası. Boss öldür iki on dört akçe iki yüz elli bin oyun parası. Zombi öldür sekiz akçe yüz elli bin oyun parası. Obsidian kırk beş akçe yüz yirmi bin oyun parası gençler. Başka şey yok. Ee, slash görev bilgi diye bir şey varmış herhalde. Slash görevde yazıyor diyor bize. Ne yapıyorsun salak salak şeylerle uğraşma diyor. Warp diyoruz. Sünger edit'e gidelim arkadaşlar. Burası da ikinci edit alanımız. İki, bir stack artı otuz iki tanesine sünger parça, parçası elde ediyoruz gençler. İki tane adet sünger parçasına ka-, e, katana kutusu, zaman kutusu alabiliyoruz. Keskinlik sekiz, keskinlik dokuz, az önceki kılıçlardan buradan da alabiliyoruz. Makas alabiliyoruz. Ee, Speed iki, Deagle iki olarak veyahut da ikiye dört olarak alabiliyoruz. Kırık ayna diye bir şey var gelmiş. Slash aynaydı herhalde. Yok, warp aynaydı veyahut da. Buradan da ilk başta böyle kazarak gençler kasılacaksınız. Ondan sonra makas alırsanız daha hızlı kazıyor olacaksınız. Slash warp ayna diyelim gençler.
Hı. Ayna parçacığıyla gençler sürpriz kutu alınıyormuş. Ama nereden düşürdüm hiçbir fikrim yok. Sen nesin? Bir istek artı otuz iki tane kredi coin'le gençler beş kredi alabiliyormuşuz. Aa. Kelime oyun ödülleriyle gençler ee, ha. U V I P eşyaları alabiliyormuşuz. Katana kutusu alabiliyormuşuz. beş kredi alabiliyormuşum. Lapis kutusu anahtarı, kelime oyunu anahtarı alabiliyormuşum. Vay anasını be. Akçe. Benim üstümdeki set de gençler <laughs> koruma on bir. Akçe diye bir şey yok şu an bende ama nereden kazandım da bilmiyorum. Ondan görev kutusu anahtarı. Ha, görevler yapınca geliyor, doğru. Burası boş. Buraya baktık. Para çekine bakalım. Bir istek artı otuz iki tane para çekine gençler. Bir tane para kutusu anahtarı alınabiliyormuş. Köylüler var. Köylü falan var herhalde. O köyler bölgesine hoş geldin diyor çünkü. Spam'ın orası burası aynen. Spam'ın arka tarafına düşüyor burası. Warp diyelim. V I P boss'u her V I P özel şey var. U I P boss en son olan koruma on beş, kırılmazlık sekiz set düşüyormuş. Bizim boss alanı bir taneymiş boss. Böyle bir yiyeyim ilk ne olur ne olmaz diye. Boss burada çıkıyor diye görünüyor ama boss çıkmıyor herhalde. bir sekiz sekiz beş altı sıfır dört yedi dokuz dört sekiz kat ve seviye. Kral. Ananı boss buradaymış. Abi. Bir vuruşumla dört yüz yetmiş sekiz, dört yüz altmış dokuz. Canını indiriyorum da şey geri tepiyor bu da ya. dört yüz otuz. on on giriyoruz da. Keskinlik on bir var. Da işte sıkıntı şey. Bizi çok geri tepiyor. Neyse ben burayı hızlandırayım bari. Ne çıkıyor ona bakalım.
Evet gençler. Son vuruş. Ne düştü abi? Koruma beş set. Keskinlik altı kılıç. Bu arada boss burada doğuyormuş. Görev iptal olmuş gençler. Gördünüz mü? Yasaklandı dedi bana. Görev almak istedim, yasaklandı dedi. Slash spam diyeyim. Bilmiyorum yani boss görevi niye yasaklandı ki? Bir videonun da sonuna gelmiş olalım arkadaşlar. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı, beğeni ve paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.
Let's go. Mario Joy.